Aziz Berk'e söz vermiştim. Yayın giriş müziği olarak şey yapacaktım. Bir şey diyeceğim, yayını açtım amına koyayım.
Hangi şarkı? Nasıl bir şarkı?
iki dakikadır yayın intro müziği açıyorum. Ben de böyle tuhaf bir adamım ya.
Bloodborne daha önce oynamış mıydım demiş.
Kanka iki türlü. Lisede arkadaşımın bil- P S dördünde denemiştim. Bir de dün akşam deneme sürüşü olarak denedik. Bu kadar. Ya ilk defa oynuyorum sayıyorum ben o yüzden.
Bu elindeki silah çok O G duruyor bu arada ya.
Kanka ben var ya hayatımda ilk kez Souls gördüğümde, yani ilk kez Bloodborne'da gördüğümde, ne olduğunu bilinmeyen kanaldan gördüm.
Yok.
Ne olduğu bilinmeyen kanalda bu silahla oynuyordu o videoda. Ben aşık olmuştum. Sonra kimin videosunu izlesem herkes oyunun başında testere satır alıyordu amına koyayım. Kimse bu baltayı almıyordu. Böyle sikik bir anekdot. Yani dünyanın en iyi silahı. O G.
Evet.
Partiliyorlar la.
Kanka, <laughs> aklıma şey geldi.
Hı.
İlkokulda bizim, ben Hatay'da okudum ilkokulu.
Hı hı.
Şey yapıyorlardı. Suriyeli çocuklarla taş versus atıyorduk. Onlar okulun dışından bize taş atıyordu. Biz de onlara atıyorduk. O geldi aklıma. Bir de hani attığın taşta hani elemanların suratları belli ya. İğrenç varlıklar.
Ufak metafor mu var yoksa?
Bir tık öyle Suriyeli metaforu.
Köpeğe de taş atalım o zaman, dur. Oyunda çapraz, çapraz dodge yok amına koyayım ya. Aniden hatırladım şu bilgiyi ve canım sıkıldı biliyor musun? Dark Souls ikide bile çapraz dodge var. Dark Souls iki bu yüzden Bloodborne'dan daha iyi.
Nasıl?
Beni
Aynen.
var ya, bir sal, senin taşaklarından sallandırırlar bunu Reddit'te söylesem. <laughs>
Dark Souls ikiyi çok sevenler de K P'li gibi ya bu arada, şey hani biliyorlar o kadar da iyi olmadıklarını sanki de böyle hani sığınacak bir limanmış gibi yapıyorlar bence.
Evet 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 ben öyle yapıyorum. <laughs> Oğlum direkt kendimden söylüyorum. Bu kadar da dürüstüm bak. Ben oyundan yapıyorum. Çok eğlenceli yapması da. Kimse beceremiyor çünkü oyunu. Bok gibi çünkü. Yani bok gibi olduğu için zor bir oyun.
<laughs> Eray backseat yapma yeter. Adam istediği gibi oynasın bırak. Speedrun yapmıyoruz.
Vallahi oğlum niye bu tür ayarladık? Ya yeter! Adam roll catch atıyor ya. Şu isteğe bak, adam öldürmedeki isteği görebiliyorsun amına koyayım. Bu yüzden iyi bu oyunlar. Berk sen hatırlıyor musun? Dün biz burada testing yaparken ben bir anda uçtum amına koyayım şuraya doğru. <laughs> Bak yine kastı oyun tam. Ya amına koyayım! Şom ağzımı sikeyim ya.
Alakası yok. Ya keşke şu an misafir gelse de kapına dayansa ya.
Kanka yapma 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 ya. Yapma ya. Ama nasıl bakıyor? Bak bak nasıl bakıyor. Amına koyayım. Ya! Niye böyle kuduz köpek gibi davranıyorsunuz arkadaşlar? Sizin de bir onurunuz gururunuz yok mu? Tentasyon.
Kanka yok gibi gözüküyor ya.
Galiba ya, galiba. Avcı alay bozanı deyip bu konuyu kapatmak istiyorum.
Bırak oyunda taklidi yapar mısın?
Merhaba arkadaşlar.
Early Game boss'u neden bu kadar güçlü ya? Güçlü değil de hareketli.
Kanka oyunu öğreneceksin diye yapıyorlar. Seni zorluyorlar, anladın?
Allah Allah.
Tabii la. Yalnız yani pot kalmadı amına koyayım ya. Merkez Yarnam. Evet dostlar, bugün Merkez Yarnam'da ve onun saygıdeğer ve sevgisever halkıyla Yarnam'ı tanıtıyoruz. Yarnam sokaklarında adeta fink atacağız.
Yarınama giden
Yarnam'ı yar yar yaracağız. Sik gibi esprilerin hemen akabinde bölgenin insansever dost canlısı köpeklerini atlatıyoruz.
Oyun istiyorlar.
Buraya kadar gelmiş orospu çocukları ya. Siktirin gidin. Ya geliyor ya. Ya git. Git. Görüşürüz.
Kafa atarak girdi.
<laughs> Bozmaz. Ya oğlum sen şaka mısın amına? Bu da diğeri ha.
Evet.
Bu da gelmiş. Ben bu gelmedi sanıyordum. Ha bak orada bu sefer varoluşsal sancılar çekiyor. Yok çekmiyormuş. Ha siktir. Bu arada yeni kombinim.
Okey gibi.
Hoşmuş.
Gayet okey bence.
Kanka ilk buluşma kombini işte ya. Allah belanı. Bağırma lan! O çok pis çişim geldi. Hemen işeyip geliyorum bir saniye. Hasan o sıra boş bir anı anlatsana ya. Ben duymayayım ha. Ben hayatım boyunca bir daha o anıyı duymayayım. Hemen geliyorum.
Hmm. Hmm. Ee, aklıma gelen anların hepsi çok uzun ya. Niye öyle oldu? O zaman size e, on sene Hatay'da yaşadım ben. Hatay'daki uyuştuk. Lan Davut da ne çok işedi ya. Salak her yerde salak ya. Bu Davut çabuk gel.
Alo alo.
Evet, hoş geldin.
Kanka az önce yüz yılda yaşanan bir olay yaşandı biliyor musun?
Ne gibi?
Ya bir tane söz var bilirsin belki. Her kaka zamanı çiş zam her çiş zamanı kaka zamanıdır ama her kaka zamanı çiş zamanıdır diye.
Evet, evet öyle bir şey mi yaşandı?
Kanka çiş zamanı kaka zamanıyla kesişti.
Hmm. Peki şanssız olmak mı, Kastamonlu olmak mı?
Aynılar.
Al işte. <laughs> E bu aynısı.
Yani oyunu bu arada bilince speedrunlamak çok kolaymış galiba. La dört saatte falan bitiriyor.
Koray diye arkadaş vardı. Adam şey dedi. Yemek hazırlıyormuş. Yemeği pişmeyi bırakmış. Evet, oyun çöktü. Yemek pişerken amına koyayım Bloodborne bitirmiş adam.
Nasıl yani ya?
Kanka baya.
Allah Allah. Peki sakin kor bir ay mıdır?
Kor bir ay at.
Biliyor musun o şarkıyı?
Oğlum harika zaten. Albümün herhalde en iyi şarkısı o. Ama şeyi ben daha çok seviyorum.
Bence de.
Kırmızı Oda. Kırmızı Oda çok iyi oğlum ya.
Benim bir teorim var.
Dinliyorum.
Yayından sonra söyleyeceğim.
Aa okey. Özel teori.
Şu an burada söyle aynen. Peki olay tung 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 sahur mu?
Hı. Keşke amına koyayım mimi bilsem başka bir şeyle cevap versem ya.
Ya ciddi mi?
Kanka meme... Hasan burada mı? Ya canavarlar dükkanın her yerinde ne amına koyayım? Öldürüyor değil mi beni şu an? Ama artık savaşmaya hazırım. Değilim galiba. Kanka şu amına kodumun şeyini artık zamanında at Davut. Sokacağım senin koluna ha.
Davut şu an raid atıyor fark etmediyseniz.
Dikkate değer miktarda bir sinir yükselmesi mevcut. Heh, şunu bir kere sana sokmak istedim şöyle ya.
Adam götten yiyor şu an. Konuşulan konuya bak.
Ama nefes aldırmıyor ki Peder Bey de yani.
Büyük.
Oros... Neyse küfür etmeyelim şimdi, ölünün arkasından konuşulmaz. Heh, öldürdüm ama.
Şimdi Davutçum sana e, sormak istediğim iki tane soru var.
Dinliyorum bir tane.
Birincisi bu arada ben Berserk Berserk, Berserk manga aldım.
Oğlum ne olmuş chatte porno dönmüş ama neyse.
Hayırlı olsun, bunu alırım.
Ben, ben de bugün aldım lan, üçüncüsünü aldım.
Oo.
Hayırlı olsun.
Ben birinciyi aldım kankam ve içinden Guts çıktı.
Bende kart yok biliyor musun? Orospu çocukları koymuyorlar.
Senin mizah seviyesinde ortalama diye bir şey yok.
Hanım arıyor, ben geleceğim.
Ya çok iyi ya yarrak gibi.
Oğlum bizim zamanımızda Hiko Baba vardı, ne yapayım vardı. Biz on beş yaşındayken. Hani
Hiko Baba ne amına koyayım, aklıma getirdin onu.
Diri vardı, anladın mı yani? İşte karantina era ya. O dönemlerde bayağı şey oldu ya onlar.
Hocam bu yayın adet kanını aç canavara kadar gider miyiz?
Ya kanka şu cümleye bir dışarıdan baksana. Ona, ona şüphe yok.
Sarp D S iki oynuyor mu hocam? Valla bir ara başlarız illaki ya. Ben Davut'la bir ara başlarım büyük ihtimalle. Bu Bloodborne'un serüveninden sonra falan. Benim canım şu sıra bir Souls like çekiyor da.
Muhtemelen hatta ben kanka sarar sarmasına. Ee, Dark Souls ikide ama sana galiba büyücü yap yaptırmayacağım ya.
Neden? Çok mu sıkıcı?
Kanka bir de yapması uzun sürecek, sen büyücüye alışman falan uzun sürecek. Sana biz temizinden kudurmalı bir Guts build'ı yapalım.
Olur. Bir anda kankam yayındakiler kayın ka- ka- şey karar versin değil mi?
Hakikaten bir yazsanıza kanka.